Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne ikram edelim size? O zaman taktikimiz böyle. Evet, taktikimiz böyle. 15 saniye. İlk maç Konyaspor. Haydi. Pedrinho kendi kalesine gö. <gasps> Ahmet! Ahmet atıyor. Kim en az yorgunsa o atacak. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Kayra gelmemiş zaten, çaktırmayın. Çaktırmayın. Bir Ahmet bir ben atayım. Kayra zaten gelmedi. Lan.
Gol. Lan. Ne gel? Ben az önceden kendi kendime diyorum. Biz neden şey yapamıyoruz? Yusuf'a. Bunlar neden mesaj yazmıyor diye kendi kendime. Sonra sen yorum attın gel artıkla. Ben dedim lan. Ben dedim lan oğlum ne gel. Sonra baktım ki yayını yine durdurmuşum. Kendi konuşuyormuşum. Bu ara gör unuttum sanma, o penaltının cezasını vereceksin ha. O penaltı senin götün.
Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün mermer. Barakov kim lan? Yürü lan. Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Benim golümle yeniliyoruz. Ama artık Yusuf. Yedeğe çekiyorum seni bu maç. Lan kendi kalene nasıl atıyorsun? Kaptan Lipu. Ya seni ben. Çık oyundan ya. Benim golüm olmasa kaybediyormuşuz. Görüyor musun ya şimdi? Uf, ikinci gol. Baba Piro. Haftada 5 gün berber. Yusuf'un. <clears throat> Yusuf bu ara sen neden az önceki oyunda cevap vermedin? Ben senin kedini yemek istedim. Haftada 5 gün berber. Yusuf'un götünü. Yusuf senden beklemezdim ya. Şerefsiz. Normalde seni atardım da takımdan. Az yer değil. Ama şimdi tatlı. İnsan yemek istiyor yani. İsteyemez miyim? İsteyemez miyim ha? İsteyemez miyim? İsteyemez miyim lan? İsteyemez miyim? Ne oldu lan? İsteyemez miyim? Söyle.
Ulan Beşiktaş mı? Ulan Okan. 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 Senin ben Okanlığını. Adam gibi adamı getireceğiz. Yusuf'a vermeyeceğim. Kayra atsın. Lan ne öyle oğlum? Çok iyi adam. Bak senin gibi direğe vurmuyor. <laughs> Bu arada sen Yusuf, sen Ahmet de yok. Şey, Kayra da yok. Hepsi gitmiş. Görüyor musun? Nasıl sattılar bizi? Görüyor musun? Aha Ahmet de attı. Kırmızıyı kim yedi? De ne? Ee, hey. Kale boş. Kale boş. Beyler kale boş. Bu kim? Genç çocuğu koyalım. Hadi. Biraz yer değişimi falan. Lan o harambal. Gidiyoruz. Hadi beyler. Harambal taktiği. Ahmet. Ahmet'im be. Eskiden yani oynardım da. Şimdi işte yani dersler falan gelince oynamayı bıraktım. O oyunu. Reklamda gelen. David Gega'ya bir daha bizi bırakırsan vallahi oraya gelip senin da bir de burada deneyelim Yusuf'u. Şöyle bir değişiklik de yapalım. Bakalım neler olacak.
Yusuf bari asist falan yapıyor mu ya? Çıkışta bakacağım. Yes, gol. 6 gol, 2 gol, 4 gol. Yusuf asist yapmış bir kere. Haftada 5 gün berber. Yusuf'un götüne terber. Şöyle bir taktiğe gittim. Böyle. Bizimkileri de öne. Harambal. Beyler harambala geçiyoruz. Harambal. Harambal, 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 haram. Harambal, harambal. Yusuf atmış lan. Beyler harambal işe yaradı. <laughs> Takıma bak lan. Bu ne lan? Beyler harambal iş görüyor. Yaparız bundan sonra. Çok iyi taktik harambal. Şöyle bir yer değişikliği. Kas kas kas. Kim attı lan? Kayra Kayra. Tam atıldık zaten. Harambala geçiyoruz. Harambal. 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 Peki sen kal. Aha harambal da atıyorum. Ben neyim ya? Oğlum harambal işe yarıyor ha. Vallahi. Dikkatli olun, götünüzü yıldırım çarpmasın. Yusuf sana bu defa güveneceğim. Hiç istemiyorum ama bunu da kaçırırsan vallahi seni satarım ha. Ha, şöyle adam ol. Araya atmışız. Harambal. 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 Haram haram. Oo. Ben ne ara ses yaptım ha? Ne? Senin ne yapayım Ahmet? Sen ne yapayım?
Bak yine geriye düştük. Çok haram basıyor ya bunlar. Ön, dağılın dağılın. Bak şimdi haram balı ile defa Ahmet vursun. Ben de atıyorum. Bitiyor. Beyler, FA Cup bitmiş. Ya da durun. Durun. Copa del Rey bitmiş. Kazananı bilene kazananı bilene bir iki reyting artıracağız. Reyting artırma şey var bizde çünkü. Kazananı bilene iki reyting artıracağız. Copa del Rey. Ben Barça diyorum. Barça. Zaten yayını falan da kapatmadım. Kapalı değil herhalde, değil mi? Heh. <laughs> Lan ne diyorsunuz? Ahmet? Ahmet de herhalde Real Madrid. Ahmet, sana da Madrid diyoruz. Madrid nerede elenmiş? Burada elenmiş. Barça burada elenmiş. Atletico burada. O bu ne lan? Efe tamam, Copa İtalya. Ben Juventus diyorum. Copa İtalya'ya. Ben Juventus diyorum. Yani Copa İtalya'da çok şok olmuyor niyeyse. Diğer kupalara yani şey Juventus. Siz ne seçiyorsunuz? Inter. Yusuf zaten, yani Ahmet zaten yok. Yes! Bam bam boy. Inter direkt elenmiş. Bam bam bış, ısman dış, tık tık tış tış tık tık tık.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet. Sağ olun, sağ olun. <laughs> Şu taktiğe geçeceğim. Uf, gelişimden sonra hemen atıyoruz golümüzü. Bak seni sakatlığına da sokunacağım. Kim attı? Ahmet. Ben bala bam bam bam. Aha Galatasaray beyler, haram bal. Haram bal lazım ya. Bunları yenmek için haram bal lazım. Koşun koşun koşun. Koşun koşun. Haram bal. Haram bal. Hadi. Haram bal tutmadı ya. Lan gelişimler? Ne alaka? Artı 5 almışım. Ahmet artı 5. Yusuf artı 5. Kayra artı 3. Wow. Yusuf, sen nasıl Kayra'dan daha çok geliştin? 2 gol 3 asist yapmışsın. O da 4 gol. Oha lan. Bu nasıl gelişme? Oğlum bazı oyuncularımız var ya. Yok, mecbur Van Dronga'yla oynayacak. Ya zaten gelen giden yok. Ben yayını kapatıyorum ya. Ya da birazdan kapatırım. Çünkü yani vaktim yok. Hatta görüşürüz. Vaktim yok. Bay bay.